Git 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 git. Git git git. O maşallah, o maşallah. Allah. Git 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 git. Git Bloçe git. Allah. Git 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 Civo git tut git tut git tut git tut git tut. Git tut git. Git tut. Hopla. Hopla hopla. Git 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 git. Git git tut. Hopla. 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 Git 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 Civo tut. Şuraya git. Şuraya git Civo tut. Şuraya git. Pis pis pis. He he. He he. Git git Civo git Civo. Git Civo git Civo git Civo tut. Git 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 git. Git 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 Civo git Civo tut. Şuraya git şuraya git. Orada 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 orada. Ha orada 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 orada. Dön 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 dön. Hopla. Git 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 git. Git git git. Ha kızım. Git git Civo yanına. Git git Civo yanına. Git Bloçi. Git. Git Bloçi. Hopla. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel onu. Hopla. Git bu yanına. Git bu yanına. Git yakala. Git yakala, git yakala. Hopla, hopla. Git, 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 git bu yanına. Git bu yanına. Git yakala. He he. Au. Ha. Vay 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 maşallah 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 Civo Civo Civo. Git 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 Civo yanına. <laughs> O maşallah.